Merhabalar, ben Fadime Köse. Fatih Ortaokulu olarak Çevre Dostu Pekiştireç adlı projemizi Teknofest'e sunduk. Şimdi projemiz hakkında Ceylin Naz Çolak adlı öğrencimiz sizlere bilgi verecek.
Merhabalar, ben Ceylin Naz, soyadım Çolak. E, Hatay Dörtyol Fatih Ortaokulu'nda okuyorum, yedinci sınıf öğrencisiyim. E, günümüzde enerji ve tasarruf kullanımları gitgide önem kazanmaktadır. Biz de insanlara bu konu hakkında bilgilendirme amacıyla e, özellikle de okulumuzdaki öğrencilere farkındalık yaratmak için e, bir geri dönüşüm kutusu hazırlayacağız. E, geri dönüşüm kutumuzu e, sizlere hemen anlatmak istiyorum. E, Çevre Dostu Pekiştireç adlı e, geri dönüşüm kutularımızın üzerine e, görsel ve dijital olarak yazılar eklenecektir. E, aynı zamanda e, geri dönüşüm kutularımızın her birinin üzerinde hareket sensörü bulunacaktır. Atık atıldığı zaman e, bizlere iki tane cümle söyleyecektir. E, sizlere birinci cümlemden e, bahsetmek istiyorum. E, birinci cümlemiz geri dönüşüme katkı sağladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. E, İkinci cümlemiz ise de geleceğe temiz bir dünya bıraktığınız için teşekkürler. E, iki tane cümlemiz bulunmaktadır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.